Dikkat!
Rahat. Sinyal ne zaman alındı?
Yeni geldi komutanım. Şu an sadece amblemleri var. Belli ki naklen yayın yapacaklar.
Şimdi dediğimi yapacaksın. Eğer yaşamak istiyorsan bunu okuyacaksın.
Ha? Şahin bu. Olamaz.
Aradığımız Şahin.
Kötü işkence yapmışlar.
Yaşamak istiyorsan konuş lan!
Türkiye Cumhuriyeti ve onun ordusuna sesleniyorum. Ben Şahin Bulut. T C Ordusu Sungurlar Timinde uzman çavuşum. Suriye, Rojava bölgesinde yakalandım ve suçumu buradan itiraf ediyorum. Komutanım, örgüt Suriye'de özerkliğini ilan etti. Sırada Türkiye var.
Şerefsizler.
Devam et.
Bölgede kurulacak dört parçalı Büyük Kürdistan'a karşı Türkiye adına verdiğim eylemsel mücadeleden dolayı suçluyum. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti ve ordusu da yaptığım eylemlerden dolayı suçludur. Komutanım, Savama örgütü silahlandırıyor. Burada barışa değil savaşa hazırlanan binlerce militan var.
Sus lan! Konuş geberirsin ha. Yanlış bir şey yapma.
Türkiye Cumhuriyeti dört parçalı Kürdistan'a karşı hasmane tutumundan derhal ve koşulsuz vazgeçmelidir. Aksi takdirde Büyük Kürdistan kendini savunacaktır. İlk olarak bir uyarı niteliğinde beni infaz edecekler. Ancak bu sadece bir uyarı ve başlangıçtır. Bunlar barış istemiyor komutanım. Bunların tek istediği savaş, tek istediği kan. Ah!
Kapat kız kamerayı, kapat. Demek ki T C seni kitin başına geçirtip partiyi yok etmeyi planladı o.
Lan yedi düvel bir olsanız da Türk ve Kürt halklarını bölemeyeceksiniz lan.
Oyarım lan o senin baykuş gözlerini köpek!
Seni görme azabından kurtarırsın beni. Durma lan. Oy! Oy!
Gebertin lan şu iti! Aç kız kamerayı, aç! Yazık olacak çocuğa.
Öldürecekler onu.
Duydunuz değil mi? İstediğiniz adamı gönderin. İstediği eylemi yapsın. Büyük Kürdistan'ın kurulmasını asla engelleyemeyeceksiniz.
Savama ajanı Tahir bu.
Suriye'de örgüte her türlü destek için bulunuyor.
O varsa Cemal de olur. Yani körler sağırlar birbirini ağırlar.
T C, Türkiye'deki yoldaşlarımıza karşı eylemsel tutumundan derhal vazgeçecek. Aksi takdirde bu askerin ölümü sadece başlangıç olur.
Sinyali kaybettik komutanım.
Bana derhal bu kampın yerini bulun, derhal.
Emredersiniz.
Yayını yaptıkları yeri uydudan bulmak zaman alacak komutanım.
Durmayın, çalışın, bulun.
Emredersiniz komutanım.
Yasemin, Arda. Çıkmak için hazır olun. O çocuğu bu kan tacirlerinin eline bırakamayız.
Emredersiniz komutanım.